E dua ediyoruz, bak duamız kabul olmuyor. Nasıl kabul olsun? Kulun fiiliyle duası bir olmazsa olmaz ki. İstedikleri kadar çizsinler, yazsınlar. Bu işin reçetesi cemi'an eyyühel müminin. Allah öyle buyuruyor. Ey müminler, hep beraber tövbe. Hep beraber. Ya hocam ekonomiyle tövbenin ne alakası var? Ya arkadaş, bu alakayı ben kurmuyorum. Bu alakayı şu ekonominin de elinde olduğu, kainatın da elinde olduğu, toprağın da elinde olduğu, ayın güneşin de elinde olduğu Allah buyuruyor böyle. Ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillah. Velev ennehum amenu vettekav lefetahna aleyhim berekâtin mines semâi. Eğer o kariyelerin halkı, kariyelerin ehli, kariye, şehir, köy, kasaba, millet. Allah buyuruyor ki eğer iman etseler, takva sahibi olsalar, Allah buyuruyor ki gökten yağdırmakla, yerden de bitirmekle bereket kapılarını açarım. Bitti bu kadar, al sana ekonomi ya. Bereket kapısı nasıl açılacak? İşte böyle açılacak. Bak, iman ve takva. E biz iman ettik hocam. İman ettik ama ticaretimizde yalan var, namaz yok, abdest yok, zikir yok, fikir yok, şu yok, bu yok. He? E bir tek Müslümanız işte, adımız öyle. E ne yapmak lazım? İşte hep beraber tövbe etmek lazım. Bu işin reçetesi bu. Rabbim inşallah muvaffak eylesin. Ayet okudum işte bak. İman ve takva olun. Ben gökten yağdıracağım Allah buyuruyor, yerden bitireceğim buyuruyor. Bereket kapıları ne demek bu? Ya abat olacaksınız, felaha kavuşacaksınız demek yani. E böyle bir ortamda e bunu yapmadıktan sonra daha ne bekliyoruz ki? E dua ediyoruz, bak duamız kabul olmuyor. Nasıl kabul olsun? Kulun fiiliyle duası bir olmazsa olmaz ki. Hani tabiri caizse daha iyi anlayalım diye söylüyorum. Şimdi dilimiz Allah derken kalbimiz yallah diyorsa olur mu? Olmaz ya. Ya Rabbi bizi işte şöyle bereketlendir, şöyle kapıları aç, Ya Rabbi bizi şöyle yap, felaha kavuştur falan filan. E felaha kavuşturacak işler yapmıyoruz ki. Tamam. Ya hocam bugün de sen kırdın döktün demeyin ha. Geldiğimiz noktayı söylüyorum ben.